Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde inşallah size Miraç Kandilinde kılınacak namazdan bahsedeceğim. Allah-u Teala Miraç Kandilini anlatırken o İsra olayını, Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra ve Miraç mucizesini şöyle buyuruyor. İsra suresinin birinci ayetinde mealen paylaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı pek yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Evet, şimdi bu mübarek Miraç gecesini bizler nasıl ihya edelim diye soruyor kardeşlerimiz. Kardeşler, özellikle namazından bahsedeceğim de şunu söylemeden geçemem. Miraç gecesinde mümkün mertebe bir camide bulunmaya gayret edin. Çünkü hakikaten bir camide olmakla evde olmak arasında çok büyük farklar var. Camide kılınan namaz, evde kılınan namazdan yirmi yedi kat daha sevaplı, daha bol sevabı var. Eğer bu mescit ise, ha yok cuma namazı kılınan büyük bir cami ise o zaman elli kat diyor daha sevap. E bir de şimdi camiye giderken attığın adım kadar sevap var. Camiden geri dönüp gelirken eve attığın adım kadar sevap var. Attığın her adım kadar giderken gelirken bir günahın affolunuyor. Bir hasene kazanıyorsun. Bir derece derecen yükseliyor. Allah Allah, rütben yükseliyor. E şimdi böyle bir sevap var. Böyle bir ihsan var Allah Teala'dan. Bu kaçar mı ya? Soruyorum sizlere. Allah için bana cevap verin. Onun için yani Miraç gecesinde dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi, yatsı namazında mutlaka camide bulunmak. Bu bir. Bu önemli. Sabah namazı. Sabah namazında da zaten camide olmak. Hani her zaman gitmek lazım da en azından kandildir diye hocam söylüyorum. Hazreti Osman radıyallahu an rivayet ediyor. Allah Resulü şöyle buyurdu aleyhisselam. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa sanki gecenin yarısını ihya etmiş gibidir. Kim sabahı da cemaatle kılarsa gecenin tamamını ihya etmiş gibidir. E, dolayısıyla bu mükafatı değil mi kaçırmamak lazım. Geceyi hocam oruçlu olarak karşılayalım. Ertesi günü de yani Recep ayının yirmi altı ve yirmi yedinci günlerini de oruç tutalım İnşallah. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki Recep ayında bir gün ve bir gece var ki bu Recep'in yirmi yedinci gecesidir. Kim o gün oruç tutarsa, bak bak müjdeye bak, aman ya Rabbi, ellerim titriyor ya. Kim o gün oruç tutar, geceyi de ibadetle geçirirse yüz sene oruç tutmuş, yüz sene ibadet yapmış gibi olur buyuruyor. Ya salatü selam peygamberimize bol bol salavat okuyalım. Canı gönülden. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah diyelim. Günahlarımıza tevbe edelim hocam. Tevbe istiğfarda bulunalım. En az bir tesbih şöyle dönelim. Estağfirullah, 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 estağfirullah diyelim. Bunlar sevabı çok. Namaz kılalım. Namaz. Bu geceyi namaz kılarak ibadatu taatla geçirmenin sevabı çok büyük. Şimdi Miraç gecesi kılınacak namazları da atlamayalım. Tavsiye edilen bir namaz var. Yatsı ve sabah namazını özellikle cemaatle kılmaya gayret edelim. Kaza borcu olan kimseler, namaz anlamında söylüyorum. Kaza namazı borcu olanlar kaza namazları kılalım. En az bir günlük kaza namazı kılın yani. Uygun olur. Böylece hem borcundan biraz ödemiş olursun, hem de bu mübarek geceyi ihya etmiş olursun. Nafile namaz anlamında bu Miraç gecesiyle alakalı on iki rekatlık bir hacet namazı tavsiye ediliyor. Her rekatta Fatiha'dan sonra on İhlas-ı Şerif okuyarak bu namazı kılabiliriz.
Namaza nasıl niyet edeceğiz? Niyet ettim Allah rızası için Miraç gecesi namazını kılmaya. Bu kısa niyet. Ha, Hüseyin hocam uzun, daha uzun olan bir niyet varsa onu da söyleyeyim, ben onu da kılarım. Yaparım, o niyeti de ederim. Beceririm yani bunu. Diyenler varsa ya Rabbi niyet ettim rızayı şerifin için namaz kılmaya. Bu gece yedi kat gökleri ve bütün esrarını göstererek muhabbetinle şereflendirdiğin sevgili Habibin Resul-i Zişan Efendimiz hürmetine ben aciz kulunu affı ilahine, feyzi ilahine, rızayı ilahine mazhar eyle ya Rabbi. Allahu Ekber dedin, el bağladın. Subhaneke okursun, Fatiha okursun, on tane kulhuvallah okursun. Rükû, secde, kalktın, besmele çektin, Fatiha okudun, on tane kulhuvallah. Rükû, secde oturdun. Ettehiyyatü salli barik, Rabbena Rabbena firli. Sağ selam, sola selam. İki rekat kıldın. İki, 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 ikişer rekattan on ikiye tamamladın. Namazdan sonra hocam yüz tane Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuruz. Yüz tane tevbe istiğfar. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Yüz tane salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Okuruz. Ellerimizi açar, Rabbimiz Teala'ya dua ederiz. İnşallah kardeşlerim, dualarınızda bizi de unutmayın. Rabbim bu güzel gecenin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.